Amerika Birleşik Devletleri kökenli bu tarikatlaştırma çabaları bütün ülkelere yönelik. Mesela Türkiye için Fethullahçılar, sonra Süleymancılar. Onun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri Almanya ve Avrupa için Scientology tarikatını geliştirdi. Çin'e bakıyorsunuz, ne yazıyor biliyor musunuz? Çin'i eleştirirken Çin'de insan hakları ihlalleri büyük boyuttaymış, idamlar varmış, sanki kendi ülkelerinde her yıl 200 kişi idam edilmiyormuş gibi. Bir de Falun Gong tarikatına üyelerine baskı yapılıyormuş. Gerçekten Çin Falun Gong tarikatını yasakladı. Bu tarikatın lideri şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde Fethullah Gülen'le birlikte koruma altında yaşıyor. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin Japonya için dayattığı tarikatlar var. Hindistan için Krishna var. Ayrıca Yehova Şahitleri ile birlikte Bahaileri de ekleyecek olursanız Amerika Birleşik Devletleri tüm dünyada dinler arası diyalog adı altında bir kampanya yürütüyor.